Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Kampanyalardan ve fırsatlardan en kısa sürede bilgi sahibi olmak için kanalıma abone olabilirsiniz. Videomu beğenerek kanalıma destek vermeyi de unutmayın lütfen. Abone olan ve destek veren herkese teşekkürler. 8 Ağustos Perşembe günü, A101 marketlerinde televizyon severleri heyecanlandıracak bir kampanya başlıyor. Toshiba markasının gözde modelleri arasında yer alan 65UA2263DT, 4K Ultra HD Android TV, sadece 19.999 TL fiyatıyla satışa sunulacak. Bu cazip fiyat ve güçlü özellikler, televizyon yenilemek isteyenler için kaçırılmayacak bir fırsat sunuyor. Toshiba 65UA2263DT, 65 inçlik büyük ekranı ve 4K Ultra HD çözünürlüğü ile etkileyici bir görsel deneyim sunuyor. TRU Picture teknolojisi sayesinde görüntüler daha net, daha detaylı ve daha canlı hale geliyor. Dolby Vision HDR desteği ise, daha derin siyahlar ve daha parlak beyazlar ile gerçekçi bir izleme deneyimi yaşatıyor. Bu akıllı televizyon, Android işletim sistemi sayesinde geniş bir uygulama ekosistemine sahip. Netflix, YouTube gibi popüler platformlara kolayca erişebilir, oyun oynayabilir veya internette gezebilirsiniz. Ayrıca, dahili Google Asistan ile sesli komutlarla televizyonunuzu kontrol edebilirsiniz. Dahili Wi-Fi, Bluetooth ve Chromecast özellikleri sayesinde akıllı cihazlarınızla kolayca bağlantı kurabilir, favori uygulamalarınıza, YouTube, Netflix, Prime Video gibi anında erişebilir ve içeriklerinizi büyük ekranda keyifle izleyebilirsiniz. 2 adet USB girişi sayesinde farklı medya formatlarını oynatabilir, dahili uydu alıcısıyla kablo karmaşasından kurtulabilir ve 3 adet HDMI girişiyle oyun konsollarınızı, Blu-ray oynatıcınızı veya diğer cihazlarınızı bağlayabilirsiniz. E sınıfı enerji verimliliği ile hem cüzdanınızı korur, hem de çevreye duyarlı bir seçim yapmış olursunuz. Dolby Audio desteği ile de zengin ve etkileyici bir ses deneyimi yaşayabilirsiniz.